Arkadaşlar merhaba. Bugün tam metasının geldiğini düşündüğüm Tazı Balon destesiyle oynayacağız. Hançer düşesine karşı çok güçlü. Bari dedim çift evrim turnuvasında hakkım varken kullanayım. İyi rakipler de gelebilir. Onlar üzerinde bu desteği bir deneyelim. Bu arada ben bu videoyu paylaşırken bayramın ilk günü olacak. O yüzden şimdiden herkese iyi bayramlar dileyim. İlk rakibi de bulduk. Direkt çarpmayla da maça başlayabiliriz. İki tane küçük büyümüz var. Çarpmayı döndürürsek iyi olur. Evrimlisi bayağı çalışıyor Tazı destesinde. Köstebek destesi de geldi karşımıza. Tamam, sonunda biz antiyiz. Çünkü ben Köstebek destesiyle biliyorsunuz kupa maçlarında çok oynamaya başladım. Tazı geldiğinde iyi oynasam bile kaybettiğim maçlar oluyordu. İlla rakibin hata yapmasını bekliyordum. Şimdi bakalım, biz hata yapmadan oynarsak kolay bir maç olacak. Ki rakibin de çok iyi oynaması lazım bu arada. Tek bir hatada maçı kaybeder. Bu arada çok gereksiz güçlü madenci ve iskeletler attı. Şöyle çekerim ben seni. Tazının arkasını desteklersek daha iyi olur önce. Balonu atmak istemiyorum. İlk önce mega atarak rakibi zorlayacağız. Bu hamleyi de Doom bana karşı yapıyordu. Tabii ilk önce Mega'yı yollaması benim için daha sıkıntı oluyordu. Şimdi balon. Tesla'sını kırdık. Ki köstebeği döndü bu arada. Evrimli bombacı atacak. <laughs> Köstebeği nereye atıyor? Vay enayi. Bir de gülücük atıyor. Benim bir suçum yok. Ben köstebekle Tazı'ya karşı çok oynadım. Şöyle bravo diyelim de biraz özgüveni kırılsın, maçı salar belki. Herhalde maçı da salacak gibi. Köstebeği yanlış atıyorsun diye benim suçum niye olsun? Köstebek yavaş çıkıyor. Yani biliyorsunuz yavaş gidiyor. Onu ayarlayamadı enayi. Neyse, yapacak bir şey yok. Maçı da saldı galiba. Neyse. Saldığın için toksik emoji atmıyorum. yirminci galibiyete de ulaştık. Kolay bir maç oldu. Şimdi diğer maça da geçelim. Zaten rakip hiçbir şey atmadığı için büyük ihtimalle oraları kırparım. Şimdi diğer rakibimizi bulalım biz. İkinci rakibi de bulduk. Yine rakipte hançer düşesi var. Tazı oynuyorken bu kule birliğini görünce rahatlamak lazım. Tazı bayağı bir çalışıyor dediğim gibi. Özellikle bu kule birliği bir nerf yemezse gelecek ay C R L'de yine çok kullanılacak Tazı. O yüzden ben de yavaştan alışayım. Yani biraz pratik yapmam lazım. Ki golem de çalışıyor. Eskiden golem oynamışlığım var. Tazı hiç yok. Golemle en iyi bitirişim ilk elli falandı. Ama tekrardan bu ağır destelere pratik yapmak lazım. Bu arada son sekiz maçlarında yine Tazı golem görebiliriz. Ki Morten çok seviyor golem oynamasını. Yani illaki son sekiz maçlarında göreceğiz gibi ağır desteler. Şimdi dümenden bir zehir bastı oraya ama bence yeterli değil. Lav köpekçikleri ölmeyecek sonuçta. Şu güç madenci dur. <laughs> Kule birliği al şunu.
Tamam, güzel. Şimdi bir çarpma. O Tesla hemen kırılacak. Ne yapacak şimdi? E bu kadar kolay da kuleye alınmaz ki. Hiçbir şey yapmadık. Yani şimdi savunmaya atsak bile alamaz. Şöyle biz bir evrimli bombacı basalım. Hem köstebeği ön tarafa attı hem de köprüden bombacı bastı. Aslında köstebeği sağ tarafa meyilli bassa bombacısı çalışırdı. O yüzden düşünmeden kalkmış hata herhalde. Ya da bu detayı bilmiyorsa bu maçtan sonra uygulaması lazım. Hemen biz tazıyı basalım, rahat savunduk. iki iksiri altı iksirini kestik. Ki böyle çok sağlam bir köstebekçi gelirse maçı uzak bitirmemiz de zor olur. İyi oynayan köstebekçiye karşı yine yenebiliriz tabii ama en azından yakın biter. Biraz daha rahat oynayabiliriz. Şöyle korumaları da bastım. Zaten bayağı bir öndeyiz. Zehri de daha güzel attı bu sefer. Balonu basalım. Kulesinin cephanesi de az. Ortadan da baskı yapalım. Köstebeği defansa kullanmak zorunda kaldı. Savunmada kaldığı için atağa çok çıkamayacaktı şimdi. Yine Tesla attı. Güzel. Tekrardan bir tazıyı atalım. Tesla'yı döndürmesi de zor olacak. Hızlı bir atağa kalkıyor ama savunuruz. Güçlü madenciyi çekmek için bombacıyı attım. Korumalar köstebeği de çalışıyor. Neredeyse hasar almadan savunduk. Bir de atağa kalkıyoruz üstelik. Rakibin şimdi savunma yapması daha da zor. İkinci tazıyı döndürdük. Onu da ortadan basalım. Şöyle bir bombacı. Tesla'ya da vuracak. Tamam, maçı bitirdik. Önceki maç kadar olmasa da yine kolay bir galibiyet oldu. İki rakip de fark ettiyseniz güçlü madenciyle nasıl atağa kalkacaklarını pek çözemediler. Özellikle eşleşmenin verdiği rahatlıkla maçı kazanmak da kolay oluyor. Harbiden tazı destesini oynamak şu an normalde olduğundan daha kolay düşeşe karşı. Şimdi üçüncü rakibe de geçelim. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Kule birliği yine istediğimiz gibi. Biz de bir bol şans diyelim. Hemen tazıyı basabiliriz. Şöyle hızlı bir başlangıç. Yetenek isteyen <laughs> başlangıçlardan bir tanesini yaptık. Tersten hızlı bir hata gelse bile savunmada güçlü kartlarımız var. Kule birliği de çalışır. Şimdi gece cadısı var. Mega'yı atacağım. Golem olabilir. Şöyle oklar. Bir de çarpma atalım. Garanti savunalım. Çok temiz savunduk.
Mega da kuleye ilerliyor. İkinci vuruşu da çıkaracak gibi. Bayağı bir vurduk. Tek ataktan bir şey beklemiyordum. bin iki yüz hasar civarı verdik. Bir şey değil mi? Önüne tazı bile basabiliriz. Şu an eli çok kötü dönecek. Tekrar elektro ejderi döndürmesi zor diyecektim ama atılmaz. Onlar ölecek. Arkadan çıkalım biz en iyisi. Okları güzel kullandı. Neyse biz sola iyi hasar verdik. Soldan devam. Hemen bir de balonu basmaya gerek yok tabi. Dönüşünde hızlı bir hata gelip kule takasına girmesin. Yine aynı şekilde tazıyı destekleyelim Mega ile.
Just sharpening my knives.
İksir golemi kullanıyormuş. Ben sürekli golem diye düşündüm ama sonuçta böyle de bir deste var. Çok rahat savunduk bu arada. Hemen bir çarpma. Ne bina kartımız var ne de büyük büyümüz. Ama tazı destesi iksir golemine karşı bile çalışıyor. Şimdi balonu basarsak savunamaz. Kule birliğinin cephanesi de kalmadı. Erkenden sol tarafa alıyoruz. Tamam, şimdi kolay kısmı hallettik. Kulesini aldık. Zor kısmı savunmada kalmak. Büyük bir hata yaparsak üç taca kadar gelebilir kartlarını biriktirip. O yüzden savunmayı iyi yapalım. Evrimli çarpmayı döndürdük. Bence savunabiliriz. İlk önce bir oklar atalım. Şunlara da büyüsünü çıkarmadı bir türlü. Bombacıyı aynı yere atmak istemiyorum. Şimdi atabiliriz. Evrimli çarpmayı da atalım. Köprüden tekrar bastı ama yapacak bir şey kalmadığı için son otuz saniye. Kartlarını biriktirmiş olsa da çok rahat savunduk bu arada. Hemen ikinci tacı almaya çalışalım. Savunmada kalsın. İksir golemi bize bayağı bir avantaj sağladı. Elektro ejderi de ölsün. Çarpmayı da attım. Rakip de sanki ikinci iksir goleminden başka bir hata yapmadı. Yani savunmada elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Normalde hep ben bu eşleşmenin iksir goleminde olduğunu düşünürdüm. Ama bu kule birlikleri farklı olduğu için bence tazı için o kadar kötü bir eşleşme değil gibiydi. yirmi iki galibiyete de çıktık. Hemen tekrar bir rakip arayalım. Son rakibi de bulduk ama aynı isim geldi. İksir golemci. Eyvah. Yine tazıyla hemen başlayabiliriz. Destesini de biliyorum. Geçen maçta güzel başlamıştık. Bakalım bu sefer ne yapacağız. Hemen de kuleyi vermeyelim tabii. İskelet ejderhalarını bastım. Bir de genelde şöyle bir şey var bende. Oynadığım bir eşleşmeyi üst üste oynadığımda harbiden ikinci maçta çok daha iyi oynuyorum. Şöyle sağdan basıyorum balonu. Destesini biliyoruz zaten. Maksimum oraya gece cadısı atar. Ama yine de balon bayağı bir vurur.
Öfke, oklar falan bir şeye bas bari. Desteğini biliyorum. O kadar erken verme. Ben olsam okları basardım da kule takasına girecek herhalde. Ben savunurum diye düşünüyorum. Oklar çok iyi gider. Tersten geliyor. Bence buraya bir çarpma atalım. O öfkesi de boşa gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Efsane oynadık. İyi oyundu diyelim. Belki maçı salar. Bu sefer daha da iyi yakaladık. Destesini bildiğimden ötürü. O yüzden diyorum ben her zaman destesini rakibin öğrenmeye çalışın. Öğrendikten sonra oynaması daha kolay. Neler yapacağı belliydi zaten. Maçı saldı mı acaba? Şimdi riske de girmek istemiyorum. İksir golemine karşı oynuyoruz. Salmamış maçı. Savunmada kalacağım. Çünkü dediğim gibi iksir golemine karşı çok da rahat oynamamak lazım. Binici falan olsa üç tacı denerdim. Şimdi yine savunmada kalacağım. İyi bir savunma yapalım. Mega'yı da çıkarmamız iyi olmadı elimizden. Savunmada iyi çalışıyordu. Şöyle okları atmak zorundayım. Korumaları da hemen atasım gelmiyor çünkü rakipte oklar var. Tam çıkardı. Şöyle bir çarpma. D S'yi de iyi döndürdük. Oklar yine çalışacak. Yani ben olsam salardım artık. Geçemiyor savunmayı. Evrimli çarpmayı da döndürdüğümüz için savunmada daha rahatım. İksir golemini de basar mı? Son yirmi saniye basmadı da. Maç bitti artık. Rakip için üzüldüm. Ben öyle son haklarımı kullanayım derken üst üste aynı rakibi yenmiş olduk. Amacım da tazı destesini bu metada denemekti. Metası gelmiş şu an en güçlü durumda. Hançer düşesi de metadan düşmezse iş yapmaya devam eder. Bir sonraki bölümde de diğer ağır desteleri deneyebiliriz. Özellikle istediğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.